I know I've been not always honest to you. So many things I've done, so many lies I've told. I want to change. I want to change with you. Let me change. Let me change with you. If you want to stay, I will breathe you in. Come along my way. Make me feel like a king. If you want to stay, I will breathe you in.
Kıvamı tamamdır. Altını kapatıyoruz. Böyle ben biraz muhallebi gibi seviyorum. Böyle tamamen su çekmesini sevmiyorum. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Gerçekten böyle bile mükemmel. Ama siz böyle yiyemiyorsanız bir tatlı kaşığı bal atabilirsiniz içine, tatlandırabilirsiniz ya da böyle birazcık muz ezip de koyabilirsiniz. Ama ben üzerine tatlandıracağım için zaten çok güzel olacak. Birazcık tahin koysak mı? Ben tahin çok seviyorum. Tabii çok fazla koymayın çünkü acılaştırır. Olmazsa olmaz teyzemin pekmezi. Bu sekiz saat kaynamış arkadaşlar. Doğal pekmez. Zaten çok sulu olmasından anlıyorsunuzdur. Tamam. Ve hazır. Yarım muz, bir tatlı kaşığı tahin, bir tatlı kaşığı pekmez ve minik bir kare çikolata. Bol enerji, tatlı isteğini giderecek bir <laughs> yulaf lapası oldu. Şu muzları güzel dizemedim. Sadece o sinirim bozdu ama olsun. Neyse, şu an görsele çok önem vermiyorum. Zaten hazırlanıp çıkacağım. Sadece canım yulaf lapası çekiyordu günlerdir. Güneş girsin eve, ışık girsin. Bugün hava çok güzel. Güneşli, tam böyle gezmelik hava. Zaten gezeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya başlıyoruz. Hazırlanacağız. Bugün Belgrad'a gidiyoruz. Orman havası almaya. Orada yürüyüş falan yapacağız. Spor tarzı. O yüzden bugün kardiyom daha çok Belgrad'da olacak. Ondan önce de şöyle bir enerji toplayayım dedim. Kendimi böyle iyi hissedeyim dedim. Muhteşem. Kuru şampuan sıktım. Biraz havalandırdım. Şimdi saçımı toplayacağım. Hiç düzleştirmeyeceğim. Zaten yürüyüş yapacağız ya. Şöyle saçım başım şey olsun istiyorum. Toplu olsun istiyorum. Rahat hareket edeyim istiyorum. Ve ben böyle eşofman tarzı giyindiğim zaman toplu saçı daha çok kendime yakıştırıyorum. O yüzden saçımı şöyle toplayayım. Belki kahve demleyebilirim termosa. Kahve demleyip e, yeni bir tane bar almıştım. Böyle şeker ilavesi, çok sağlıklı. Onu alıp belki bir ara öğün tarzı bir şey de yapılabilir diye düşünüyorum.
Tamamdır. Hazırım.
When you come back, smile more when I see you. Smile more when the sunshine bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up.
Arkadaşlar bunun şey çalışmıyor. Şu süzme şeyi. Hani topak, kahveyi topaklandırma durumu çalışmıyor. Ne yazık ki süzgeçle yapacağım. Çok komik ya. Arkadaşlar bir de kahvenin yanına bakın böyle hurmalı var. Fındıklı tarçınlı şeker ilavesiz. Bunu ben beğendim ya. Züber'e benziyor. Tadı güzel. Filtre kahvemin yanında ara öğün olarak da bunu tüketeceğim ve bunu da yanıma alıyorum ve çıkıyoruz. Arkadaşlar bir kilometre oldu. Rüzgar var. Göl çok güzel ve çok kalabalık değil, sakin. Size biraz etrafı göstereceğim. O kadar güzel ki, sakin ki.
I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. I just want us to always be, to always be.
Hava çok güzel. Zaten manzara da belli oluyor. Gayet göl <laughs> eşliğinde. O kadar keyifli ki yürüyüş yaptık. Şu an üç kilometre yürüdük. Daha üç kilometre daha yürüyeceğiz. Gerçekten eğer gidebilecek vaktiniz ya da imkanınız varsa bu tarz yerlere gelip yürüyüş yapın. Serüveni de böyle keyiflendirin. Biz hem sağlık için hem spor için ikisini birlikte yürüyoruz. Sonra spordan sonra da kahve içeceğiz. Kahveyi birlikte hazırlamıştık. Güzel bir ara öğün yapacağız. O zaman yürümeye devam edelim. Arkadaşlar eliptik burada da var. Bakar mısınız Belgrad'da? <laughs> Arkadaşlar yaptığım fit cake burada ve kahve. Şöyle ortamda bu şekil bir ara öğün yapacağız. Fit cake yiyerek. Çok güzel ya.
Tomorrow.
İşlerim var dışarıda, onları falan halledeceğim. Bir de markete gireceğim. Böyle ara öğünlük bir şeyler almak istiyorum bugün. Ara öğün bir şeyler almak istiyorum. Arabaya koyacağım. Böyle form işte züber. Çünkü e, uzun yola gittiğim zaman bazen trafikte kaldığım zaman bir ara öğün yapmak istiyorum. Hem onları falan alırım. Eve geçince güzel bir fit tarif deneyeceğiz. Uf, hava kötü olunca gerçekten modum da düşük oluyor nedense. Bir makyaj bile yapasım gelmedi. Tenimi böyle boş bıraktım, duru bıraktım. Krem sürdüm ve çıktım. Geldim arkadaşlar. Şöyle bir tane züber bundan alacağım. Bakın böyle farklı şeyler de çıkmış. Chia Hindistan cevizli meyve tatlısı. Sonra benim en sevdiğim Antep fıstıklı. Şu çileklileri hiç tatmadım ama idare edere benziyor. Şöyle fıstıklıyı tatmıştım. Portakallı var. Vanilya kakaolu var. Ben şöyle iki tane aldım. Şu anlık yeterli. İki paket form alacağım. Zaten çok az kalmış. İki paket form aldım. Şundan aldım. Bunun çikolatalısı kalmış mı? Bir tane de şöyle bir tane daha bundan aldım. Midemi tutsun diye. Şöyle bir tane de şeker ilavesiz aldım. Şimdi Nesquik bar bakıyorum ama bulamadım. Arkadaşlar bakın şunu ben çok seviyorum. Buraya gelmiş kakaolu kurabiyeli. Şöyle muzlu var. Ve karamelli çok seviyorum. Bir tane de karamelli alacağım.
Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through.
Biliyorsunuz ki bayağı bir şey aldım. Şimdi ayıracağım hangilerini koyacağımı. Nesquik karamelli şu züber. Ee, bir tanesini eve çıkarttım, belki akşam yerim.
Şunları arabaya koyacağım. Bilerek fazla koyuyorum. Mesela annemle işte denk geliyoruz. Bir arkadaşım olur, biri olur. Yani sadece kendi başıma yemem, <laughs> ikram edebileyim diye. En azından böyle bilerek koyuyorum ki ani böyle açlık geldiği zaman ya da uzun yol, trafik, o şu bu olduğu zaman ya da en kötü arkadaşınızla bir yerde oturacaksınız. Ara öğün yapmak istiyorsunuz ama yanınızda bir şey yok. Hemen arabadan alıp mesela yapabilirim. Ee, o yüzden çok da zaten havalar çok sıcak gitmiyor, erimez ki erirse de çok da önemli değil zaten. Genelde çok eriyeceğini zannetmiyorum. Kapalı, güneş görmüyor. Ondan bu tarz şeylerle sağlıklı beslenmeyi de güzel bir şekilde ilerletebiliriz. Yani bunları düşünmek gerçekten emek vermek demek. Yani yeri geldi mi kahve içip yanında bir şey yemesem de olur ya da o, o bulunduğum ortamda da bir şeyler yiyebilirim ama ani açlıklar daha fazla yemeğe tetikliyor. Bunları engelliyoruz. Bir fit tarif deneyelim, öyle değil mi? Şekersiz çikolatayla hatta da deneyebiliriz, bakarız. Ve artık eve çıkma vakti. Fit Cocostar yapacağız. Çok fazla zaten sosyal medyada görmüşsünüz. Ben de merak ettim. Bir yapacağım bakalım nasıl olacak. Ama ben labne yerine yoğurt kullanacağım. Labne kullanmayacağım. Daha sağlıklı olacak. Çok basit. Şimdi bu Hindistan cevizlerini önce bir kaseye döküyorum. Şöyle yüzde yetmiş kakao bitter çikolatalarım arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Birazcık süt koyacağım ki eriyebilsin daha rahat bir şekilde. Şöyle. Çok fazla yapmayacağım ben. Hani normal bir su bardağı falan diyorlar ama o kadar yapmayacağım. Birazcık süt döküyorum ki yapışmaması için. Tamamdır. Şimdi bunu ocağıma koyuyorum. Bu kısık ateşte şöyle olurken balımı çıkardım. Bir yemek kaşığı bal döküyorum. Güzel bir kıvam aldıracak. Böyle arkadaşlar. Şimdi isterseniz iki yemek kaşığı yoğurt, isterseniz iki yemek kaşığı süt koyabilirsiniz. Fit Cocostar'larım dondu. Bakın gayet böyle birazcık kıvam aldı. Şimdi bitter çikolata hemen buluyorum. Şöyle aldım arkadaşlar. Buluyorum. Gördüğünüz üzere. Ve tamam, bunları şimdi dolaba koyacağım. Bir yarım saat dolapta donacak, dinlenecek. Ondan sonra arkadaşlar tadacağız ama görüntüsü çok çok güzel oldu. Gerçekten muhteşem duruyor. Şöyle görüntüsü bu şekilde. Tadı da enfes oldu. Mutlaka deneyin. Ben dondurdum ve gayet güzel oldu. Şimdi sizin için tadacağım. Görüntüsünü tekrar göstereyim böyle. Gerçekten Cocostar'dan hiçbir farkı yok. O kadar güzel oldu ki yoğurtla da çok güzel oldu. Yoğurt tadını hiç almıyorum. Hatta Hindistan cevizi buram buram geliyor. Zaten bitter çikolatayla da böyle biraz dondu. Hatta dondurmaya bile benzedi daha fazla bekletirseniz. Bunu da mutlaka denemenizi öneriyorum. Çok seveceksiniz.
O havanın güzelliği arkadaşlar. En son e, biliyorsunuz ki iki günlük bir video çektim ve kapanışı yapmamışım. Kapanışı yapmak istiyorum. İlk gün Belgrad'da ormanda yürüyüş yaptık. Çok temiz hava aldık. İkinci günde böyle daha market alışverişi ve tarifli geçti. Zaten biraz önce uyandım, yüzümden gözümden anlamışsınızdır. Daha kahvaltı bile etmedim. Hemen şöyle bir videonun kapanışını yapayım dedim. Yüklemeye vereyim. Ondan sonra bugün benim için yoğun bir gün olacak. İşte sporlu, yürüyüşlü falan böyle dolu dolu bir gün olacak. Güzel havanın da tadını çıkarmak istiyorum açıkçası. Bundan sonra da İzmir vlogu gelecek. dört gün boyunca dolu dolu bayağı bir şeyler çektim. Onları falan editleyeceğim. Bu da spoiler olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.